Malatya'ya gittik. Malatya'nın Karacaköy'üne. O zaman da yazıyordum. Kendimce çalıp söylüyordum. Karacaköy'ünde Serabi, asıl adı Haydar ama Aşık Serabi vardı. Ben 20-21 yaşındayım. Biz yine Çelebilerden birisiyle kamber olarak gittim yani ben. Serabi Baba bize hoş geldin diye doğaçlama söyledi. Hoş geldiniz diye. Ben de doğaçlama cevap verdim. İşte sefa bulduk, sefa gördük diye. Onun hoşuna gitti. Sonra bir ayak değiştirdi. Bir daha bir şeyler söyledi. Ben de nacizane bir cevap vermeye çalıştım. Gözleri yaşardı. Efendim dedi, bence dedi Ali Rıza'nın bir mahlas zamanı gelmiştir. Yani aklımızda hiç öyle bir şey yoktu. Böyle durup dururken muhabbet esnasında. Hatta şöyle de dedi. Serap görmek dedi hayal gibi bir şeydir dedi. Bir şey gördüğünü zanneder. Gider gider erişemez dedi. Çok da memnun olmamış Serabi şeyinden aslında yani kendine. Beni bir seraba saldılar dedi. Bakalım dedi sana ne diyecekler. O arada böyle farklı farklı isimler yani şey yapalım, şunu mu desek bunu mu desek derken sonra dediler ki Amasya'da Fedai Baba yaşadı. Yani boşuna değil senin hemşeri hissetmen.
Yine bir Amasya bağı var yani.
Dediler ki gerçekten aynen böyle oldu kelime kelime. Amasya'da dediler bir Fedai Baba vardı. O zaman Hakk'a yürüdü, şimdi doğdu diyelim dediler. Al Fedai dediler yani.
Evet, çok güzel.
Çok yanlış değil.
Bu hikayeyi bilmiyordum ama bende böyle bir şey vardı hep yani.
Bu arada ben bugün sizi dinledim yani. Baştan sona kadar sahnede dinledim.
Sahnede mi? Eyvallah. Bir nesneden yaratıldık, ayrı gayrı olmak niye? Adem ile vücut bulduk, türlü ırka bölmek niye? Hepimize yeter dünya, ortağız güneşe aya. Hani kardeşidik güya, ya öldürmek, ölmek niye? Hepimize yeter dünya, ortağız güneşe aya. Hani kardeşidik güya, ya öldürmek, ölmek niye?
Biz insanız, huyumuz var, toprağımız, suyumuz var. Dağlarımız, köyümüz var, dikenli tel germek niye? Aç açık olmasın kimse, zincir vuralım nefise. Fark eder mi ki insan ise, kıtasını sormak niye? Aç açık olmasın kimse, zincir vuralım nefise. Fark eder mi insan ise, kıtasını sormak niye?